Merhaba.
Merhaba, Fahri Hocam.
Merhaba Gökhan. Şimdi ben bir heyecanımı paylaşmak istiyorum. Elon Musk bu cumartesi 6 Mayıs'ta Saturday Night Live'a çıkıyor. Bu bayağı sosyal medyayı şey yaptı, sarstı.
Hı hı.
Tabii Bill ve Melinda'nın ayrılığı kadar sarsmadı da gene bayağı sarstı yani. Saturday Night Live biliyorsunuz Amerika'nın en çok izlenen komedi canlı işte yayınlanan gece programı ve böyle parodiler, skeçler, gündemle ilgili falan çok güzel komediler yayınlanıyor her cumartesi. Ve bayağı senelerdir Amerika'nın böyle en çok izlenen programlarından biridir. İlk defa bir CEO bu programa <laughs> katılacak. Bu acaba nasıl olacak? Herkes bunu bekliyor. Elon Musk bunu Twitter'dan işte duyurdu.
Hı.
Şimdi adamın komedyen bir yönü var. Memler falan yapıyor. İnternette sürekli mem, kendisi de mem üretiyor zaten. Bir taraftan işte bu Çin'deki fabrika açılışında yaptığı bir dans vardı hatırlıyorsanız. <laughs> Yani bayağı komedi yeteneği olan bir adam aslında yani. Twitter'da da bu 2 gün önce sordu. Dedi ki ne tür espriler yapayım? Var mı memler, güzel memler? Bana fikir verin dedi. Kendini şey açtı. Bir baktım flood olmuş. İnsanlar <laughs> bir sürü fikir yağıyor. Şunu yap, bunu yap. <laughs> Ona, hatta ben de bir tane yazdım yani. Dedim ki bu Türk girişimcisinden bahset. Var ya bu kurnaz Türk girişimcisi Elon Musk. Elon maskesi satıyor.
<chuckles>
<laughs> Bütün sosyal medyada gündem olmuştu hatırlıyorsunuz. Bayağı da iyi satıyormuş o Elon Musk.
Öyle mi?
<laughs> Türk girişimci kafası bak. Bunu yolladım resmini Elon Musk'ı, dedim ki bak bunu da koy programına.
<chuckles>
Bilmiyorum gördü mü? Görürse belki koyar yani. <laughs> Yani Türk girişimci kafası işte bunlar. Ama arkadaşlar yani izleyin bu cumartesi Saturday Night Live. Elon Musk acaba ne yapacak? Merakla bekliyoruz yani. Ne numaraları var yani.
Öyle mi?
İlk defa böyle bir şey olacak. Bakalım yani. Evet. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.